Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Wix ile nasıl bir logo tasarlayabileceğinizi size göstereceğim. Bunu öğreteceğim size. İlk önce bunun için Wix Logo Maker yazıyoruz gördüğünüz gibi. Burada Wix'in kendi Logo Maker sitesi geliyor. Ben zaten bunun e, linkini açıklama kısmında vereceğim. Gördüğünüz gibi bu link arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi burada e, Wix logo tasarım aracı ile kendi logonuzu tasarlayın. Burada şimdi başla seçeneğine tıklıyoruz. Buradan e-postanızı ve şifrenizi belirleyebilirsiniz. E, girebilirsiniz pardon. Ben buradan Google'da devam edeceğim. Şunu seçelim. Evet, kendi e, profesyonel tasarımcı edinin diye bir seçenek var. Herhalde paralı. E, kendiniz logo oluşturun seçeneği arkadaşlar ücretsiz. Biz zaten kendimiz logo oluşturacağız. Kendimiz logo oluşturun seçeneğine tıklıyoruz. Ve burada diyor ki logonuzu tasarlamaya başlayın. İşletmenizin veya kuruluşunuzun adını ekleyin. Buraya yazalım YouTube kanalımızın adını. Bir slogan ekleyelim. Şöyle teknoloji diyelim sloganımıza da başlaya basıyor. Logomuz ne için? YouTube yazalım. YouTube YouTube Personality. Bir dakika arkadaşlar. Teknoloji YouTube Personality yapalım. Logonuzun görünüşü ve hissi nasıl olmalı? Dinamik, eğlenceli, şakacı, teknolojik. Ben buradan moderni seçeyim. Teknolojiyi seçeyim. Dinamiği seçeyim. Evet. Bunların hepsini seçelim. Aşağıdaki logolardan hangisini tercih edersiniz? Ben bunu tercih ederim. Bunu tercih ederim. Bunu tercih ederim. Ve bunu tercih ederim ben. Bir de şu daha güzelmiş ki. Evet, logonuzu nerede kullanmak istiyorsunuz? Web sitesi, kartvizitler, sosyal medya, sunum, ürünler. Sosyal medya diyelim ve devama basalım.
Şu an bize bir logo oluşturuyor. Evet. Demir D teknoloji gördüğünüz gibi. Bir logo seçeceğiz. Ee, buradan hangisini seçeyim ben? Şunu güzel buldum. Bunu seçtim. Evet. Bunu seçtik. Renk paletleri diyor. Buradan şuna basalım. Evet, bu güzel. Bakalım buna. Bu da güzel. Ama ben bunu beğendim. Yok, şunu beğendim, evet. Bu güzel arkadaşlar. Ee, renk paletleri, metin, evet. Simgeler kısmında bir simge ekleyelim istiyorlar. Bir simge ekleyelim. İsteğe bağlıymış ama bir ekleyelim. Şöyle şunu sevdim. Bu iyi. Şunu şöyle aldık. Evet, bunu böyle aldık. Şekil eklemeyelim. Arka plan rengini kapatalım. Bir şekil ekleyelim. Aa, delete yapalım şunu. Tamamdır. Logomuz hazır. Devam, devam seçeneğine tıklıyoruz. Logonuzu ve etkileyici sitenizi alın. Hem yerde hem her yerde kullanabileceğiniz yüksek hem bulundurabilir logo dosyaları indirin, hem de size özel tasarlanmış bir site elde edin. Tamam. Direkt logo. Arkadaşlar böyle yaratıyorsunuz ama paralı. Parası, parasız değil. Ha, ücretsiz bir örneğini indirim var. Burada bedavaya indiriyoruz. Gördüğünüz gibi indi. Şimdi bundan çıkalım. Hmm, bakalım nasıl inmiş.
Ee, neyle açalım? Google Chrome'dan açalım. Gördüğünüz gibi benzeri değil, tam olarak aynısını yüklemiş. Yani böyle bir S E O size öyle diyeyim. S E O. Açtığınızda böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.